Mesela Risale-i Nur'da bir cümle var. Diyor ki, başa gelen musibetler cinayetin neticesidir. İnsan bunu tabii şahsi olarak kendi nefsine alacak. Dışarıdaki insanlara bunu tatbik etmeyecek. Nefsine tatbik edecek. Yani başa gelen musibetler yapılan hataların neticesidir. O cinayetlerin neticesinde musibet gelir. İnsan dünyada temizlenir. Günahlarına kefaret olur. Belki de annesinden doğmuş gibi günahsız hale gelir. O musibetle bazen. Başa gelen musibetler cinayetlerin neticesidir ve bir nimetin sonudur. Ama her nimetin sonunda yeni bir nimetin de başlangıcıdır. Evet, başa gelen musibetler cinayetin neticesidir. Mükafatın da mukaddimesidir diyor. Temizlendikten sonra, o nimet son bulduktan sonra, yani gece bittikten sonra sabah gelir. Yani gece bittiği anda sabah gelir. Hiçbir şey tek düze gitmez. Allah dairesel yaratır. Hiçbir şey tek düze doğrusal olarak ilerlemez. Mesela Mesnevi Nuriye'de bir bahis var, diyor ki bela ve musibetlerin diyor devamı yoktur. Bunlar zaildir. Ve bela ve musibetler anında insan sabır imtihanına mazhar olup acizliğini ve fakirliğini tam anlayıp kulluk dairesine girip Allah'a tam manasıyla kalbini açıp baki bir matlubu bulabilir. Fakat devamlı bir surette bela ve musibet gece gitmez. Bu imtihan, sabır imtihanı bittikten sonra nimetlerin sağanak sağanak yağdığı şükür imtihanı başlar. O şükür imtihanı sabır imtihanından daha zordur. Bu kesretten kinaye, yanlış anlaşılmasın. Belki sabır imtihanında kaybeden onda birdir. Ama şükür imtihanında belki kaybeden onda dokuzdur. Çünkü o nimetlerin şükrünü eda edip de nefsine vermeyip de Allah'a geri vermek kadar zor bir imtihan yoktur. O yüzden Allah önce sabır imtihanı yapar, sonra şükür imtihanı yapar. Bu böyle dairesel olarak devam edip hayat musibetlerle, hastalıklarla terakki edip kemal bulur. Tek düzelikten kurtulup hakiki manasını ifade eder. O yüzden başımıza gelen şeylere üzülmemek lazım. Rahmet-i ilahiye ve hikmet-i ilahiyenin yönünü görüp esbab perdesini açıp arkaya bakmak gerekir ki Allah'ın bunda muradı nedir diye insan baktığı anda ferahlar.